Deprem bölgesine uluslararası yardımlar da devam ediyor. Kazakistan, Çin'den gönderilen insani yardımı Türkiye'ye ulaştıracak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatıyla bu görevi ülkenin Kazakistan Demiryolu şirketi üstlendi.
Kazakistan Demiryolu Ulusal Şirketi Çin'den gönderilen insani yardımları trenle Türkiye'ye ulaştıracak. Kazakistan üzerinden yapılacak hızlandırılmış teslimat Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatı üzerine gerçekleşecek. Tren Kazakistan topraklarından rekor süre olan 90 saatte geçecek. İnsani yardım Transhazar Uluslararası Taşıma Güzergahı üzerinden Türkiye'ye teslim edilecek. Kazakistan Demiryolu Ulusal Şirketi ilk olarak depremden etkilenen insanların geçici olarak barınması için çadırların gönderildiğini açıkladı. Şirket, Türkiye'ye 200 konteyner insani kargonun teslim edileceğini de bildirdi. Şirketin kargo trenleri hizmeti sayesinde Çin'den Gürcistan limanlarına mal teslim süresi 18 güne, Türkiye limanlarına teslim süresi ise 25 güne indirildi. Kargo, Kazakistan toprakları üzerinden Hazar Denizi kıyısındaki Aktau Limanı'na, ardından Azerbaycan ve Gürcistan üzerinden Türkiye'ye gönderilecek.